Sevgili akrep burçları ve özellikle de yükselen burcu akrep olanlar, evet huzurlu, mutlu, bereketli, kazançlı, güzel bir Aralık ayı geçirmenizi diliyorum. 2021'in son ayında neler yaşayacaksınız? Gezegenler nasıl bir etkiler getirecek? Neler yaşatabilir? Bunların detaylarını konuşuyor olacağız sizlerle. 1 Aralık'ta Neptün artık retrosunu bitirip 20 derecelerdeyken ileri derecelere doğru transitine başlayacak. Siz sevgili akrepler için 5. ev alanlarınızda olması sebebiyle, yani aşk, flört, duygusal ilişkiler, çocuklarla ilgili gündemler, keyifsel alanlar, hobileriniz ya da spekülatif yatırımlarla ilgili konularda ya da şans durumlarıyla ilgili konularda hayal ettiğiniz gibi çıkmayabilir bazı durumlar. Yolunuzu daha net göreceksiniz. Durumu daha farkında olacaksınız. Farkındalık kazanacaksınız. Yani net görme durumları yaşanırken de kandırılma, aldanma, eski inandığınız, güvendiğiniz konularda yanıldığınızı görme durumları da yaşatabilir sizlere. 4 Aralık'ta da Güneş'ten sonra Ay'ın da Yay burcunda ilerleyip 12 derecelere gelmesiyle birlikte İkizler Yay hattındaki son tutulması olan tam güneş tutulması yaşanacak. Bu kavuşumla birlikte siz sevgili akreplerin de ikinci ev alanları hareketlenecek. Yani kazançlarınız, maaşınız, gelirleriniz, parasal değeri olan mülkleriniz ile ilgili konularda yepyeni başlangıçlar, kararlar alıyor olabilirsiniz ya da atılımlar yapıyor olabilirsiniz. Yeni anlaşmalar, hedeflerle yepyeni bir yola giriyor olabilirsiniz. Yani yeni maaş getirecek ya da yeni para getirecek, kazanç getirecek bir işe başlayabilirsiniz. Maaşınızda artış olabilir ya da yeni bir işe girebilirsiniz. Yani gelirlerinizle ilgili güzel bir başlangıç yapacaksınız. 7 Aralık'ta Merkür ile Neptün arasında kare açı yaşanacak. Bu sert açının etkileriyle siz sevgili akrepler yine 5. ev alanlarınız, yani aşk, flört, sevgili, duygusal ilişkileriniz, çocuklarla ilgili gündeminiz ya da spekülatif yatırımlarınız ile ilgili konularla gelirleriniz arasındaki durumlar, maaşınız ya da kazançlarınız ile ilgili konularda aldanma, kandırılma ya da manipülatif sözle ikna edilip yolunuzdan şaşırtma durumları yaşanabilir. Yani sizi yanıltmaya çalışabilirler, aklınızı bulandırmaya çalışabilirler. Özellikle kazançlar evini de ve sevdiklerinizi de ilgilendirdiği için bu konulara çok çok dikkatli olmalısınız 7 Aralık'ta. 11 Aralık'ta ise Venüs-Plüton kavuşumu yaşanacak. 25 derece Oğlak'ta olacak. Siz sevgili akreplerin 3. ev konularında daha çok etki verecektir. İlişkiler, sevdiğiniz yakın çevrenizle ilgili iletişimleriniz, komşularınız, arkadaşlarınız, dostlarınız, partneriniz, sevgiliniz, Kardeşleriniz, yakın çevrenizde olan iletişimler, eğitimler, seyahatler, yolculuklar, ulaşımla ilgili konular, eğitimle ilgili konular. Bu durumlarla ilgili tutumlarınız değişecek. Ya fanatik daha çok tutkuyla bağlanacaksınız ya da tamamen gevşeyip umursamaz tavırda olabilirsiniz. Yani bir değişim dönüşüm yaşayabilirsiniz bu konularla ilgili. 13 Aralık'a geldiğimizde ise Mars artık Yay burcuna geçecek. Siz sevgili akrepler için ikinci ev alanlarınızda hareketlilikler başlayacak. Yani kazançlar, gelirlerle ilgili biraz mücadele etmenizi, efor sarf etmenizi gerektirecek bu geçiş. Aynı zamanda Merkür ise Oğlak burcuna geçecek. Yani iletişimlerle ilgili, eğitimlerle ilgili yeni bilgiler öğrenme, yakın çevrenizle kurduğunuz diyaloglar ya da ulaşımlar, uzakta olanlarla bağlantılarınız ile ilgili konularda daha artık istikrarlı, daha disiplinli, daha planlı hareket edebilirsiniz. Yani sağlam bir yol izlemek isteyeceksiniz. Öyle sizi yoracak, üzecek, yarı yolda bırakacak planlardan uzak olacak, daha sabırlı ilerleyeceksiniz, disiplinli ilerleyeceksiniz 3. ev konularınızla ilgili. 15 Aralık'a geldiğimizde ise Mars Güney Ay düğümü kavuşumu yaşanacak. Kuzey Ay düğümüyle de karşıtlık yapacak. Yani evren size aslında diyor ki eskiyi artık lütfen bırak. Ama sana yaramayan eskiyi bırak. Seni yoran zoran eskiyi bırakmalısın. Yeni yönün kadersel yolunda da sana destekler getireceğim. Ama sen de bunun için yeni gelişmelere açık olmalısın, çabalamalısın, uğraşmalı ve mücadele vermelisin diyor evren sizlere adeta. 18 Aralık'ta da 27 derece ikizlerde dolunay yaşanacak. Siz sevgili akreplerin 8. ev konularınızda, yani ödemeler, para çıkışları, krizli durumları deneyimleme, korktuklarınızla baş etme durumları, tutkularınızdan vazgeçme, bağımlılıklarınızdan kurtulma ya da küçük cerrahi operasyonlar gibi gündemleriniz varsa bu konularda daha net görme, farkındalık kazanma, kapatma, tamamlanma, sonlandırma gibi etkiler getirebilir. Yani ödemelerle ilgili olduğu için bir borcun yapılandırılması ya da tamamen kapanması ya da krizli bir durumun sona ermesi ya da sizi üzen, yoran bağımlılıklarınızdan bir anda kurtulma şansı yakalama durumunuz gerçekleşebilir. Bu gibi artık bir net gördüğünüz, farkına vardığınız, sizi yıpratmayacak bir sona doğru kendiniz noktayı koyacağınız durumlar yaşatabilir. Yepyeni başlangıçlara sebep olacaktır. Bu da daha olumlu, güzel başlangıçlara sebep olacaktır.
19 Aralık'ta da Venüs Oğlak Burcu'nun 26 derecesindeyken retroya, yani geri hareketine başlayacak. Finansal konularınızda, kazançlarda, ilişkilerde, sevgi konularında pürüzler, zorlanmalar, engeller ya da stresli durumlar yaşanabilir. Siz sevgili akrepler için daha çok 3. ev konularınızda, yani varsa kardeşleriniz ile ilgili iletişimleriniz ya da eğitimler, öğrenim, kurs, seminerlerle ilgili yeni bilgi alma durumları ile ilgili krizli, sıkıntılı engeller çıkarabilir ya da iletişimlerinizde sorun olabilir. Hiç ummadığınız tutumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Karşınızdakiler anlamsız yere nankörlükler veya tutumlar yapıp kalbinizi kırabilir. İletişimsel sorunlar yaşayabildiniz ya da ulaşamayabilirsiniz. Karşınızdaki kişiye bir türlü engeller çıkar, ulaşamazsınız, görüşemezsiniz, sevdiğiniz kişilere ulaşamayabilirsiniz. Bu tür sıkıntılar yaşatabilir. Ayrıca retrolar, Venüs retrosu da Merkür retrosu gibi eski sevgili, eski partner, eski ortaklar, eski aşklar yine tekrar gündeminize gelebilir, tekrar kapınızı çalabilir ama nasıl gittiğini de lütfen unutmayın, nasıl bittiğini unutmayın. Ona göre kararlarınızı vermenizi isterim. Yine karar verecekseniz de Ocak sonunu bekleyin, retro bitsin derim. Çünkü retrolarda biliyorsunuz yeni başlangıçlar yapmamaya çalışıyoruz. Söz, nişan, evlilik, nikah, ticari anlaşmalar, yeni aşklar başlamaması gerekiyor. Çünkü dikiş tutmaz, sorun yaşanır, problem çıkabilir. O yüzden retro bitimini beklemenizi tavsiye ederim. Yine 19 Aralık'ta Şiron'da 8 derecedeyken Koç burcunda düz hareketine geçecek. 20 Aralık'ta Venüs'te Uranüs ile üçgen açı yapacak 11 derecelerdeyken. Yani siz sevgili akrep burçları için 11 derece Oğlak'ta Merkür'ün oluşuyla 3. eviniz, 11 derece Boğa'da Uranüs'ün oluşuyla da 7. eviniz konuları hareketlenecek. Yine iletişimler, kardeşler, seyahatler, eğitimler, yolculuklar ve karşınızdaki kişiler, eşiniz, partneriniz, sevgiliniz, danışmanlarınız, rakipleriniz, sizi seven, sevmeyen, sizin haricinizdeki görüştüğünüz kişilerle ticari bağlantılarınız, ticari anlaşmalarınız, resmi anlaşmalarla ilgili konularda hiç beklenmedik, ummadığınız güzel, olumlu haberler gelebilir, alabilirsiniz. Görüşmeler yapabilirsiniz. Aniden sözleşmelere imzalar atabilirsiniz. 21 Aralık'ta ise Güneş artık Oğlak Burcu'na geçecek ve gündemler tamamen Oğlak Burcu gündemleri olacak, o konularda olacak. Venüs retrosu da aynı konularda, 3. ev konularınızda daha çok sizi yoracak, engelleyecek, pürüzler çıkaracak demiştik. İletişimler, kardeşler, eğitimlerle ilgili olduğunu söylemiştik ama aynı alana Güneş'in gelmesiyle de bir ay kadar Güneş'in etkisiyle de güzel, ılımlı, olumlu gelişmeler de yaşatabilir.
21 Aralık'ta da yine Ceres retrosu devam ederken Boğa burcuna geçecek. Doğa, toprak, yerleşik düzen, kırsal alan, doğal besinler, kıtlık, tarım, toprak olayları gibi konuları da daha çok konuşuyor olabiliriz. 24 Aralık'ta ise Jüpiter ile Uranüs arasında kuintil açı yaşanırken Satürn ile Uranüs arasında da sert bir açı, kare açı yaşanacak. Uranüs'ün boğada olması nedeniyle bu sert açının da etkisiyle ani beklenmedik toprak olayları. İnşallah ki yaşanmaz ama toprak kaymaları, yer sallantıları, tuhaf ani doğa olayları olabileceği gibi Satürn tarafına bağlı olarak da büyük otoriteye dirençler, bireyselde babaya, patrona, müdüre, amire, otoriteye karşı isyankar asi tavırlar oluşabilir. Direnme, inatlaşma etkileri sıkça görülebilir. 25 Aralık'ta da Venüs-Plüton kavuşumu yaşanacak. Yani artık dönüşümünüze karşı zorlansanız da kabule geçiş durumları yaşanabilir. Yani kabulleniş ve teslimiyet etkilerini hissedeceksiniz. 26 Aralık'a geldiğimizde ise Ay 5 derecedeyken terazide son dördün fazında olacak. 28 Aralık'ta da Jüpiter artık Balık burcuna geçecek ve su, toprak burçlarına, toprak elementi ve su elementi burçlarına daha çok olumlu olarak yansıyacak ki siz de bunlardan birisiniz. Siz sevgili akrepler için biraz daha nefes aldırıyor olacak. Ektiğinizi biçme, emeklerinizin karşılığını artık alma, bereketi, bolluğu biraz daha fazla yaşama, şifalanma etkilerini de yaşama durumları gösterebilir. Detayları ve hangi konularda hangi sizin burcunuza nasıl yansıyacağını tek tek haftalık videolarımda anlatıyor olacağım. Evet kıymetli akrep burçları, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bireysel doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de 0501 354 80 54 WhatsApp hattımdan veya astrolog.hikmet Instagram adresimden DM'den bana ulaşabilirsiniz. Yılbaşına kadar olan kampanyalı fiyattan da yararlanabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, mutlu, huzurlu, sağlıklı, bol para getiren ve aşk dolu bir Aralık ayı olsun sizler için. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.